İsrail'deki bir e, yönetim değişikliği, artık sonu gelmiş Netanyahu yönetiminin ki e, az önce de konuştuk, bir koalisyon hükümetinin başında Netanyahu, e, o hükümetin devrilmesi e, halkın da istediği bu yönde olarak ifade ediliyor. E, daha farklı dış politika açısı olan e, bölgede o teolojik baskınlığı daha e, rasyonel bir noktaya çekilmiş olan, dünya açısından rasyonel bir noktaya çekilmiş olan İsrail yönetimi söz konusu olabilir mi?
Şöyle yani e, bu krizi fırsata e, çevirmek için İsrail'de herhangi bir yönetimin e, değişip değişmemesinden bağımsız olarak düşünmek gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Bugün baktığınız zaman Merve Hanım İslam coğrafyasına e, mümbit topraklar bu coğrafyada, enerji kaynakları bu topraklarda, üretimde e, verimli kullanılacak genç nüfus bu coğrafyada.
Evet.
Peki bu coğrafyalarda olmayan nedir? Birincisi siyasi birlik, ikincisi stratejik akıldır. Yani e, bu değişimin, bu krizi fırsata çevirmek için İsrail'de herhangi bir yönetimin ya da Batı'da Batı'nın nasıl tutum alacağından ziyade bölge ülkelerinin tutumlarını gözden geçirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bakın Netanyahu tabii şimdi bakın bin dokuz yüz doksan üçte Netanyahu İsrail'in Dünyadaki Yeri adlı bir kitap e, yazmıştı.
Çok önemli bir noktaya geldiniz. Bunu konuşalım.
O kitapta aslında e, bugün e, bütün ortalığı kaosa e, çevireceğini orada yazıyor. Yani aslında bin dokuz yüz doksan üçte yazdıklarını o, o kitapta özetle diyor ki e, İsrail'in etrafındaki Müslüman ülkelerin e, varlığı İsrail'in e, güvenliği için bir tehdittir diyor.
Tehdittir.
Bu tehdidi bertaraf etmek lazım. Bu ne demek bertaraf etmek lazım? Yani bu ülkeleri ortadan kaldırmak, ortadan kaldırması tabii mümkün değil ama en azından istikrarsızlaştırmak, kendi kendi potansiyeline erişmesini engellemektir.
Ortadan kaldırmak lazım o ülkeleri. İstikrarsızlaştırmak. Hı hı.
Dolayısıyla İslam coğrafyasına baktığımız zaman nüfus bakımından, ekonomik e, potansiyel bakımından büyük bir, muazzam bir potansiyele sahiptir. Bütün bu potans, potansiyeli e, faydalı bir şeye dönüştürmek için işte burada siyasi bir birliğe, sonuçları iyi hesaplanmış doğru stratejik adımlara bağlıdır. Eğer bunlar bu Bunlar doğru değerlendirilirse önümüzdeki süreçte bütün bu İslam ülkeleri İsrail'e karşı topyekün bir net bir tavır ortaya koyarlarsa o zaman birçok bu, bu krizin işte o zaman fırsata döneceğini görebiliriz. Bakın e, bundan birkaç yıl önce biliyorsunuz yüz yılın anlaşması diye e, Abraham anlaşmaları yapıldı. O dönemde ben Milat gazetesindeki köşemde bu e, hususlara çok e, dikkat çeken yazılar yazdım. E, Birleşik Arap Emirliği'nin eski e, bir e, diplomatı, bir e, büyükelçisi bana e, bir mail göndermişti. Mailde özetle şunu diyordu: biz Filistin'de e, kalıcı bir barışın sağlanması için biz bu anlaşmaları yapıyoruz. Yani gerekçe olarak e, böyle söylemişti. Ben de kendisine cevaben aslında e, tam tersine yapacağınız anlaşma Filistin'in felaketi olacağını söylemiştim ve bunu da yazdım, kayıtlarda vardır.
Hı hı.
İşte bugün geldiğimiz e, sonuç ortada. Yüz yılın anlaşması dedikleri e, husus yüz yılın felaketi oldu. Dolayısıyla e, mesela Arap ülkeleri şu zamana kadar İbrahim Anlaşma e, ifade etmediler, açıklamadılar.
Evet. Evet.
Halbuki bu anlaşmalardan direkt e, çekildiğini söylemeleri lazım. Keza e, işte batıya akan e, petrolü e, durdurmuyorlar. Mesela bin dokuz yüz doksan yetmiş üç yılında Faysal e, yine İsrail'le yaşanan krizde dedi ki e, Batılılara, biz dedi e, sizin jiplerinize binmeyeceğiz, gerekirse develerimize bineriz ama petrolümüzü de size vermeyiz. Ve siyasi sonuç almıştı. Daha sonra onu yeğenine şehit ettirdiler ama sonuçta bir İsrail'i durdurdular. Bakın tarihte de demek ki bunun bir örneği vardır. Yani Arapların elindeki petrol kartını kullanmaları gerekir. Aksi halde bakın bugün, dün Filistin idi, Lübnan idi, bugün İran.
Hı hı.
İran eğer istikrarsızlaştırırsa bu defa sıra o Arap ülkelerine gelecektir. Hepimize gelecektir.
Evet.
Dolayısıyla ya bölge ülkeleri İsrail'e karşı net bir tavır ortaya koymaları lazım ya da İsrail bütün bu bölge ülkelerinin başına bela olacaktır. Hatta sadece bölge ülkelerinin değil, bütün insanlık ailesinin başına bela olacaktır. O zaman hatta şöyle ifademi düzelteyim. Ya insanlık ailesi İsrail'e karşı, İsrail'in bu hukuk tanımaz, bu barbarlığına karşı net bir tavır ortaya koyup İsrail'i durduracaklar ya da İsrail bütün dünyanın başına bela olmaya devam edecek. Bu bakımdan işte bu,
Mehmet Bey, burada söylediğiniz şey İsrail'e karşı İran'ın bir e, Tepkiselliği noktasında İran'ı bir yerde ayrı tutabiliriz. Ama İslam coğrafyasının her anlamda ortak bir tavır sergilemesi, yani daha ziyade bölge coğrafyasının ortak bir tavır sergilemesi konusunda e, o ayrıştırıcı noktanın büyük oranda İran olduğunu da biz e, gördük. Mezhep politikaları üzerinden bölgede. E, belki İran'da şu vakitten sonra bu anlamda kendine çeki düzen verebilirse eğer o konsolidasyon daha hızlı sağlanmaz mı?
Umarım e, tabii ki sağlanır. Umarım İran da kendi hatalarını, şapkasını önüne koyup bir durum değerlendirmesi yapacaktır. Mesela e, Hurşit Bey'e e, sordunuz. Mesela nasıl İsrail bunları e, şey yapabildi? Ben de o konuda bir katkıda bulunayım.
Buyurun.
Yani İsrail, İran açısından bir kere şunu söylememiz lazım. Bu süreçte tabii ki İran'ı çok fazla eleştirmek belki doğru olmaz ama şunu şu kadarını da söylememiz lazım.
Hı hı.
Yani İsrail e, İran'ın içerisinde bu kadar nokta atış yapıp üst düzey komutanlarını öldürebiliyorsa de burada çok açık bir şekilde İran'ın bir güvenlik zafiyeti, bir istihbarat zafiyeti olduğunu çok açık bir şekilde e, gösteriyor.
Zafiyet vardı. Hı hı.
Bu bakımdan İran'ın hem bu açıdan, yani kendi içinde e, yani güvenlik açısından e, durum değerlendirmesi yapması gerekir.
Söyleyebiliriz. Hı hı.
Ayrıca e, toplumu o, uzun bir zamandan beri çok derin bir şekilde kutuplaşmıştı. İşte bir ülke kutuplaştığı zaman böyle dış saldırılara açık hale geliyor. Bu açıdan da değerlendirmesi lazım. Üçüncü olarak da İran e, önümüzdeki süreçte e, mezhebi ve etnik yapıyı aşan daha kuşatıcı bir e, politika geliştirmesi lazım ve bölge ülkeleri, Türkiye başta olmak üzere bölge ülkeleriyle barış ve adalet temelinde daha gerçekçi bir dış politika izlemesi lazım ki ancak o zaman işte topyekün olarak biz bu bölgenin ülkeleri olarak emperyalizme karşı, emperyalizmin Orta Doğu'daki karakolu durumunda olan İsrail'e karşı net bir tavır ortaya koyulursa işte o zaman kriz fırsata dönebilir.
Evet. Hı hı.